Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Yani bir çeşit Lego vari bir şey ama o kadar minik ki daha önce hiç bu kadar ufağını görmemiştim. Yani bunu birleştirince ne çıkıyor? Onlara bakalım. Evet, şöyle bir figür çıkıyor. Muş. Evet, geçtik. Bu arada arkadaşlar çekilişle ilgili biraz daha bilgi vereyim. Ee, videolarımın altında bir tane Twitter adresi paylaşacağım. Çekilişi, çekilişle alakalı bütün bilgileri o Twitter adresinden bulabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğiyle alakalı. Ee, her hafta dediğim gibi e, bunu tekrarlamayı planlıyoruz. Bunu ve bunu bir rutin haline getirmek istiyoruz. Evet. O yüzden e, bir yandan da kanala abone olmanız e, birçok şeyi takip etmeniz anlamında e, size kolaylık sağlayacaktır.
Bu ne kadar hızlı dönüyor?
Evet, üçe üç bir Magic Cube. Devam edelim hızlıca. Bugün çok fazla kargo varmış gibi duruyor yine. Küçük küçük, ya belki aşağı indikçe dediğim gibi durum değişebilir.
Bulduk. Bu dünya rekoru.
Bir çeşit motor çark, bir oyuncağın döndürme mekanizması gibi duruyor. Motor olabilir bu üzerindeki. Emin değilim ama gerçi elektrik yok üzerinde. Tam emin değilim. Oyuncak model yazıyor üstünde.
Dan. Dandik. Bu ne?
Neymiş? Plastik top. Allah Allah. Hiç plastik gibi durmuyor. Biraz sert.
He.
Evet, bir çeşit.
Bot mu?
Hmm, sanırım bu şu Beyblade tarzı bir şeyleri fırlatmak için olabilir. İki tane var. Bunun üstüne bir şey takılıyor. Bunu fırlatıyorsunuz diye hayal ediyorum. Canlandırıyorum gözümde.
La.
Evet. Devam ediyoruz. Telefon kabı gibi duruyor. Açalım.
Telefon kabı ama ne, hangi model olduğu göremiyorum. Evet. Devam edelim çıkarmaya ürünleri. Evet, bir tane büyük bir şey çıktı gibi biraz. Şu büyüğü açalım ya. Arada bir büyük de açmak lazım. Büyükler sona kalmasın. Bu arada ne olduğu gözüküyor mu? Kafes ve aksesuarları demiş. Tavuk kafesi gibi bir şey sanırım. Otomatik tavuk kapısı. <laughs> Evet, pil takılıyor. Kapı ne şekilde çalışıyor şu anda bilmiyoruz ama
Tavuk kapısı. Tavuk kapısı.
bir yere monte ediliyor. Ha, evet, anladım. Mekanizma bu kapıyı yukarı kaldırıp aşağı indiriyor.
Bu benim.
Ama saat vesaire gibi bir şey mi var üzerinde bilmiyorum, ya da belki uzaktan kumandası vardır diyeceğim ama göremedim. İlginç bir ürün. Evet, içinde başka bir şey yok. Asistan bu, bunu, o kutuyu içine bunu koyarsanız sevinirim.
Kutuyu bunun içine nasıl koyacağım? <laughs>
Evet, komiksiniz. Komik asistanlar güzel.
Yanlış söyledim. Yanlış söyledim.
Olabilir, olabilir. Evet, bir çeşit bir şeyin takozu. Dört tane. Yine telefon kabı muhtemelen. Telefon kapları artık ele gelince hemen kendini belli ediyor. İki tane telefon kabı. Ee, Redmi Note on beş G demiş. Redmi Note on kullanan varsa Çoğu telefon kabının üstünde ne için olduğu yazmıyor. Evet, bunlar sanırım L E D tarzı bir şey ya da dekoratif bir şey demiş ama yok, bunlar sadece dekoratif amaçla kullanılan bir yerlere takılan kablolar. İki paket. Devam ediyoruz. Evet, çok ince bir paket. Küçük bir kuru kafa. Sanki böyle Mortal Kombat karakteri gibi duruyor. Kalemin muhtemelen kalemin kafasına takmak için metal bir figür. Anahtarlık, e, anahtarlık, anahtarlığı takıyor olabiliriz. Öyle bir şeyi. Geçtim. Ee, Mazda arabasıyla alakalı. Ya Mazda'nın bir şeyi ama ne olduğunu çözemedim. Sadece üzerinde Mazda ile alakalı olduğu yazıyor. Devam ediyoruz. Ve ne çıktı ne çıktı? Evet, büyüteç var. Bunun ne olduğunu anlamadım. Küçük bir makas var. Küçük bir çakı var.
Bıçak mı?
Başka ne var? Üzerine cetvel var. Şöyle çok fonksiyonlu bir şey gibi duruyor. Şunun ne olduğunu anlamadım. Burada bir açılıp kapatılan bir şey var. He, şurada da sanırım bir, yer, bir yerinden pil takılıyor. Şurada da küçük bir led var. Aynı zamanda lamba görevi görüyor. Evet, burası pili nereye takıyoruz? Şu anda çözemedim. Böyle küçük bir set diyelim. üç tane. Devam edelim.
Evet, kolye üzerinde haç var. Bir tane. Sleep and Snoring yazıyor üstünde. Çok sıkı paketlendiği için dikkatli kesiyorum, zarar vermeyelim. Ha, bu iki tane anladığım kadarıyla iki ürün. Evet, bu sanırım burnuna takılan bant. Horlama ile alakalı olabilir. Daha rahat nefes alma ile alakalı olabilir. O, bu daha da kalabalık bir poşet. Evet, o aynı şey. Bayağı var. Yani yüzlerce var diyebilirim. Aralarında da bir fark yok. Evet, bu videomuzu da burada tamamlayalım. Hemen devam ediyoruz.